Selam herkese, otuz K olacağım bir maç sonra. <coughs> Başlıyoruz. otuz K olacağım. Ya öf. İptal mi ettiniz? <coughs> Hadi bakalım otuz K olalım bir. Millet bu otuz binlik adam görsün lan. Durduruyorum ben, başlasın da öyle çekeyim arkadaşlar. Evet. Başladık maça. Direkt Oo, Amber var. İşimiz biraz yaş gibi gidiyor. Aga niye siz karakterleri değiştirdiniz? Neyse bu da olur. Yeter ki para olsun takımda yani. Ya öldüm ben, öldüm ben, öldüm. Öldüm, atın siz. Ya ne kadar sen trickshot hastasısın. Öf. Kardeşim direkt atsana, burada otuz K olmaya çalışıyoruz ya. Gel buraya. Gel gel. Gel gel korkma canım. Gel gel. Korkma. Yandan çıkacağım. Be! Öl! Lan! Ölmedi. Can basıyor. Oğlum iki saat. Galiba interneti kötü arkadaşlar. Enes'in interneti kötü. Can bas yavrum can. Gel gel gel. Gel gel gel. Çok gelirsin daha sen. Çok. Hop. Hay hadi bakalım oğlum. Ananı sikeyim. O neydi lan? O neydi kız? Lan trickshot aşkına sıçayım. Lan ne trickshot hastasısın lan sen, otuz K olacağız burada. Adam trickshot yapıyor hala. Mal. Mal herif ya. Kötü herif. Evet arkadaşlarımla böyle küfür ettim oluyor. Ananı sikeyim. Ya. Öldüm ki. Sıkıntı. Aga hep şu trickshot sevgisi yüzünden. Trickshotçı mı? Neyse. İnşallah zaten kanalın sonunu söylesem. <laughs> Vallahi beni döverler bana koyayım. Hop. Hop ananı sikeyim. Mortis niye etkilenmedi ondan? Hah, at, at kankacım. İkisi, ikisinin de adı Enes. Crow. Sen de falan diyeceğim. Efsanevi aşk mı tuttu kardeşim? Az önce takılıyorduk işte çok güzel karakterlerle. Evet yerinde durdu top. <clears throat> otuz K oldum.
Yay! Woohoo!
Bir o olurum. otuz bin oldum. Neyse, bay bay hepinize.